Alo.
Tülin merhaba.
Aa, merhaba. Ya ben de şimdi içeri girdim. Ee, şey, ben sana bütçeyi göndereceğim ama şimdi toplantıya girersem zaten detaylı olarak da...
Tülin.
Efendim?
İş için aramadım ben.
Ha öyle mi?
Bak ne diyeceğim, toplantıdan sonra bir kahve içer miyiz birlikte? Seni görmek istiyorum.
Yani bu akşam olmaz. Biz ailece dışarıda bir yemek yiyeceğiz.
Tamam canım, sadece iş konuşuruz.
Ee, akşam yemek yiyeceğiz Cem. Anlatabiliyor muyum?
Peki yarın akşama ne dersin?
Ee, yarın konuşalım mı? Belki öğlen bir kahve içeriz. Ha?
Nasıl istersen.
Melda odasında mı?
Nasıl geçti ders?
Güzel geçti.
Neydi?
Matematik. Matematik. Her zamanki gibi. <laughs> Sizin ne ders vardı?
Tarih.
Ya bana ne Barış'tan? İster Zeynep'le çıksın, ister İlayda'yla.
Saçmalama Melis. İlayda'yla kim çıkar Allah aşkına?
Lafın gelişi söylüyorum.
Vay be. Bir tarafta düşman kız kardeşler, bir tarafta yakışıklı bir çocuk. Ne olacak acaba? Tamam be, sustum üf.
Vallahi abi. Yani hani düşünüyorum. Böyle bir... Yani düşünüyorum da bulamıyorum gibiyim. Biz bunu Zeynep'ten öğrenmedik mi ya?
Evet.
Kız öyle biliyor. Tayfun onun babası.
Evet.
E tamam işte abi. Adam değilim dediğine göre olay annesinde bitiyor oğlum. Yani kadın bir şekilde yalan söylemiş.
Ya tamam da neden yalan söyledi?
Ha işte orası kırmızı bölge arkadaşım. Bundan sonrasına girmeyeceksin artık. Belli ki bir aile sırrı falan var abi. Uğraşma yani.
Yani kıza bariz yalan söyledi. Yani babası diye bildiği adam alakam yok diyor.
E abi işte. Ne yapacaksın? Bırak kurcalama diyorum ya. Daha fazla ileri gitmeyelim yani. Ciddi mi abi? Ya neyse sen onu boş ver de. Ne yaptın? Konuştun mu Zeynep'le? Belli belli. Konuşmadım tabii. Ne yapıyor bu ya? Oğlum bunlar çıkıyor mu? Barış'la Zeynep.
Ya.
Barış'la Zeynep.
Abi sana söyledim o kadar ya. Git dedim, konuş dedim ya. En azından gidip Barış'la konuşsaydın hayatta yapmazdı böyle bir şey.
Ya boş ver ya işte kapat mevzuyu. Hiç kimse de öğrenmeyecek.
Herhalde canım. Abi ben bir iki dakika gidiyorum. Yani gelirim sonra.
<laughs> Hadi çapkın seni.
Kardeşim. Dün gece için çok teşekkür ederim.
Ne yaptım?
Nasıl ne yaptım? Kesin annem hep söyledi sana değil mi? Hani Zeynep'le konuşacak Barış dedi. Sen de fişekleri diyorum ya.
Ha, ya ayıp ettin kardeşim. Ben sana bir biraz yardım edeyim dedim.
E, haklısın ama yani. Normalde yapamayacağımı biliyordun sen de. Ama bu sefer senin sözünü dinledim. Yoksa Kerem der dedim hani git konuş kendine güven.
Hı.
Konuş onunla der dedim. Öyle yani çok sağ ol.
Onu tam netleştirmedik ama diğeri doğru. Oo, hoş geldin Demetciğim.
Hoş bulduk. Merhaba.
Biz de seni bekliyorduk. Nasılsın?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Gayet iyiyim. Biz Demet'le hafta sonu beraberdik değil mi? Ha, söylemedim sana. Ee, karşılaştık da ben bilmiyordum. Ben de yeni öğrendim. Ee, Demet'in kızının hocası Cihan çıktı. <laughs> Ya.
Öyle mi? Ne güzel.
Evet. Biz de böyle hafta sonu babamıza bir sürpriz yapalım dedik Melis'le. Atladık onun yanına gittik. Sonra bir baktım orada Demet'le kızı. Ay sürekli kızı diyorum. Hatırlamadım. İsmi neydi?
Zeynep.
Heh, Zeynep. Çünkü Cihan çok bahsediyordu evde Zeynep'ten de. Tabii ben annesinin sen olduğunu bilmiyordum. Yani sonra Cihan bana olur mu senin eve gelen terzi işte kızın annesi deyince orada jeton düştü bana. <laughs> Dünya ne küçük değil mi?
Öyle gerçekten.
Pardon ya, konuyu dağıttım.
Evet, e, başlayalım mı Demetciğim? Geldiğine de geldiğine göre.
Evet, tabii.
Evet, ne diyorduk? E, güvenlik, bellboy, valet, room service.
Ne?
Yani nasıl, iyi mi gidiyor?
Güzel.
Hiç öp, öpüştünüz mü?
Yok yok canım öyle daha bir şey yapmadık sen de yani.
Güzel, güzel, güzel.
Yani ben...
Ya.
Zeynep. İstersen Kerem'le oturalım mı?
Olur.
Bana bakın. Bundan sonra tartışmak, kavga etmek yok, tamam mı? Bundan sonra birlikte takılacağız, haberiniz olsun.
Vallahi bana hiç bakma çünkü arızaları hep bu arkadaş çıkarıyor.
Sen çünkü sütten çıkmış ak kaşıksın.
Evet öyleyim.
Ya yürü git Zeynep ya.
Bak gördün işte başladı hemen.
Tamam. Neyse ben kalkıyorum. Size iyi eğlenceler.
Neyse ya, sonra yine konuşuruz zaten. Aha, hoş geldin.
Yani bir de şöyle bir sıkıntımız var. Bazı modeller arasında kararsız kaldık. Ee, şu ikisi gibi ben onları sana hazırladım. Bir de şu iki model ve birkaç örnek daha var böyle.
Bunlar resepsiyon mu?
Hı hı. Ama bir türlü karar verilemiyor.
O zaman bunlarla ilgili çizimler üzerinden gitmeyeceğiz.
Dikelim öyle karar verelim diyorsun.
Aynen öyle.
Evet, benim de aklıma zaten bu gelmişti. Demetciğim sen bunları halledersin değil mi?
Ne zamana?
Mesela cuma ki üç dört günüm var.
Yani tek başına mümkün değil tabii.
Ben de yardım ederim, bitiririz, yetiştiririz.
Evet evet, ben güveniyorum size. Yaparsın. Pardon. Efendim canım.
Aa, Tülin, Melis bu gece beni yemeğe çağırdı.
Ah ne güzel. <laughs> Harika.
Sana bir haber vereyim dedim.
Peki aşkım, o zaman ben de daha erken çıkarım. Evde buluşuruz hepimiz, olur mu?
Oldu tamam o zaman, akşam görüşürüz.
Tamam canım, çok öpüyorum. Bay bay. Akşam yemek için buluşacağız da. Biz böyle ailece akşam yemeklerine çok önem veririz. Bütün bir aile muhakkak akşam yemeğini beraber yeriz. O gün içerisinde ne olursa olsun herkes akşam yemeğinde yaşadıklarını paylaşır. E paylaşım da bir aile için çok önemli değil mi? <laughs> Ay konuyu dağıttım mı ben? Nerede kalmıştık?
Evet. Devam edelim.
Hı. Bunlar yetişir. Onu hallettik cuma gününe. O zaman cuma günü göreceğiz. Onun üzerinden karar verilecek.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.